Merhaba değerli dostlarım. Excel hücrelerden güç alan ve sahip olduğu tüm veri işleme yeteneğini hücre yapısına borçlu olan bir programdır. Bu hücreler çeşitli işlemler ve görsel bütünlük için biçimlendirilebilir. Bu biçimlendirme menüsü iki yolla açılabilir. Birincisi hücreye sağ tıklamak ve hücreyi biçimlendir panelini açmak. Diğeri ise Ctrl 1 kısa yolu ile hücreyi biçimlendirme panelini doğrudan açmaktır. Açılan bu panelde hücrenin sayı, hizalama, yazı tipi, kenarlık ve dolgu gibi özelliklerini özelleştirebiliriz. Odaklanmamız gereken bölüm ise kenarlıklardır. Bu bölümü kenarlık bölümünü açtığımızda çizgi, ilk ayarlar ve kenarlık alt seçenekleri bizi karşılıyor. Öncelikle sol bölümden çizgi stilimizi seçmeliyiz. Daha sonrasında ise renk seçimi tercihen yapılabilir. Son işlem olarak kenarlık bölümünden oluşmasını istediğimiz kenarlıkları seçip bunu hücreye uyguluyoruz. Hücrenin istediğimiz şekilde kenarlığa kavuştuğunu görebiliriz. Şimdi birkaç hücreyi birleştirelim ve aynı işlemi kenarlık oluşturma işlemini birleştirdiğimiz bu hücrelere uygulayalım. Birden çok hücrenin birleşimi olan hücrelerde de bu işlemi uygulayabiliyoruz. Şimdi bir dizi örnek yapalım ve içeriğimizi sonlandıralım.